İsmail abi, şimdi biz Ramazan'daki tuttuğumuz oruçtan bahsettik. Onun vücuda faydalarından bahsettik. Peki abi, Ramazan'da yaptığımız diğer ibadetlerle ilgili ne söyleyebiliriz?
Evet. Şimdi Ramazan'da e, orucun dışında başka ibadetler de var tabi, biliyorsunuz. Hani her sene tekrarlanıyor falan bunlar. E, ibadetlere girmeden olmasa bir girizgah olması açısından şey söyleyeyim ben. E, hani Kur'an-ı Kerim'de geçen bir şey var.
Hı hı.
Hani Allahu Teala kabz ve bastan e, bahsediyor, bize anlatıyor. Kabz hali, bast hali.
Nedir abi kabz hali?
Hani kabz hali insanın böyle biraz daha kendini işte daraldığını hissettiği, böyle sıkıldığı, sıkıntısı, yani hiçbir yerde hiçbir şey olmayabilir. Hiçbir nedeni olmadan birden canınız sıkılır. Biraz öflersiniz, püflersiniz.
Hı hı.
Ve bu tamamen hani her zaman sürmez. Hani geçer yani, geçici bir hal. Ve bast hali vardır. Bast hali de mesela insanın sanki cennetle müjdelenmiş gibi, yani bulutların üzerinde sanki buluttan buluta zıplar gibi böyle hiçbir şey de olmayabilir ortada. Ya böyle ben mut, yani kendimi muhteşem mutlu hissediyorum. Böyle bir hali. Şimdi amin inşallah
Allah bizi o halden nasip etsin abi.
Çıkarmasın girdiğimiz zaman.
cümlemize.
<laughs>
İşte bu e, hallerde e, mesela ibadet çok tavsiye ediliyor. Her ikisinde de. Birincisinde kabz halinde ümitsizliğe düşmeme adına, ikincisinde de şımarmama adına.
Hı hı.
Böyle e, haşa ve kella hani şu küçük dağları da ben yarattım galiba falan şeyine girmeme, yani girmeme gibi.
Korusun.
Orada da işte Ya Rabbi her halimize şükür olsun. E, işte bunlar da hep ibadete bağlanıyor. İşte Ramazan'da bir ibadet, yani içerisi ibadet dolu bir ay. Ya mesela Ramazan'da e, ne gibi ibadetler e, vardır demiştik. Mesela evvela teravih. E, Efendimiz e, teravihten bahsediyor ve sünnet e, teravih namazı. E, rekatıyla alakalı çok şeyler var. E, işte kimi ulema Efendimizin yirmi işte rekat kıldığı söyleniyor ki sonra işte bir, iki, iki defa yirmi rekat kılıp e, şeyle sahabeyle beraber. Daha sonra belki insanlara biraz daha zor gelme gelecek açısından Efendimiz kendisi hani kılıyor bunu. Ümmetine tavsiye ediyor. Çünkü tera, teravih tervihadan geliyor, rahatlamadan geliyor. Yani siz bunu tutun da yemek yedikten sonra rahatlamadan veya e, biz yani illaki bedenen değil bunu ruhen, yani ruhun rahatlaması e, terviha, te, teravih namazı. Ee, daha sonra mesela mukabele geliyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te yapılan bir mukabele. Fakat bu mukabele artık yani klasik böyle hoca okur, herkes de açar, Arapçasından dinler. Ee, işte ölmüşlerimizin canına değsin falan filan derken hani kapatırız ama e, böyle bir ya biz ne okuduk yani bu kadar sayfa ya ne yazıyor yani neler anlatıldı falan hiç e, haberi olmaz yani insanların.
Bu açıdan benim mesela tavsiye ettiğim, eğer mümkünse e, hem Arapçasından tabii muhakkak hem de e, Türkçe tefsirden veya en azından mealden e, bir mukabele takip etmek. Yani şu andaki mesela benim gençlere tavsiye ettiğim, e, illaki Arapçasından yetişemiyoruz. İşte okulumuz var, sınavlarımız var, derslerimiz var. E, belki ya bir kere bir Ramazan'da Allah bize ne göndermiş? Bir anlayalım bu kitapta ne yazıyor.
Hı hı.
E, belki o açıdan bir kereliğine mahsus sadece mealde okunabilir. Ki keza bunlar da hep bir başlangıç yani işte teravih namazı mesela hacet namazlarının Ramazan'ın sonra işte duha namazlarının, evvabin namazlarının başlangıcı. Mukabele mesela Ramazan'dan sonra insan kendisine bir program yapabilir. İşte ben artık gündelik şu kadar Kur'an-ı Kerim okuyacağım falan, bu olabilir. Mesela Ramazan'da mukabele dışında Efendimiz her Ramazan-ı Şerif'te işte Hazreti Cebrail Aleyhisselam'la birlikte Efendimiz okuyor, Cebrail dinliyor, Cebrail Aleyhisselam okuyor, Efendimiz dinliyor ve bu şekilde bir Kur'an gözden geçiriliyor. Ve e, yani çok tefsir veya e, meal okuyan insanlardan da şu naklediliyor. Diyorlar yani ya ben geçen sene Kur'an-ı Kerim işte mealinden de okudum. Yine açıklamalı mealler de var yani artık.
Hı hı.
Ya bu sene okudum daha farklı geldi. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim taptaze bir kitap. Yani Kur'an-ı Kerim e, bugün inmiş bir kitap. Hatta yarın inmiş bir kitap. Öyle yani şu an.
Şu an bile inmeye devam ediyor aslında.
Evet yani geçen seneki dünya konjonktürü bu seneyle aynı değil.
Anladım.
Yani değişen bir sürü şey var. İki yıldır insanları etkisi altına alan bir virüs var. Yani bu sene mesela okuduğunuzda, meal okuduğunuzda bir başka anlarsınız. Olaylara bir farklı açıdan bakarsınız. Seneye okuduğunuzda dersiniz ki ya ben geçen sene böyle düşünmüştüm ama hakikaten ben bu ayetten artık bunu anlıyorum. E, ondan dolayı işte mukabele, e, biraz da taze kalma. Kur'an, Kur'an'ın o tazeliği, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim zaten kendi tazeliğini koruyor. Biz yani Kur'an'a yetişebilmemiz lazım. Biz Kur'an'ın tazeliğine yetişebilmemiz lazım. Daha sonra mesela zekat var, e, fitre var. Zekatı demiştik yani illaki Ramazan'da değil ama mesela fitre e, Ramazan-ı Şerif'te verilmesi gereken e, bir ibadet.
Hı hı. Nedir abi fitre?
E, fitre aslında e, şöyle, e, fitre e, yani zekat karıştırılıyor ama fitre apayrı bir şey. Ramazan'da veriliyor ve aile içerisindeki her fert için verebilen insanlar, aile içerisindeki bir her fert, yani bizim Türkçesi, avamcası kelle başına diyelim ki bir miktar veriliyor. Bir fakiri doyuracak bir miktar veriliyor.
Bir miktar
Başımızın gözümüzün sadakası ki denilen şey zekat, e, fitre mi oluyor abi?
Fitre evet ama tam o sadaka hükmüne değil. Hani Efendimizin sadakayla alakalı sadaka belayı def eder, ömür uzatır hadis-i şerifi var. Ee, sadaka her zaman verilebilir.
her zaman verilebilir.
Evet, fitre Ramazan-ı Şerif'e mahsus bir ibadet. O da e, ihtiyaç sahiplerine hakikaten e, yemesinde yeme içme e, gıda ihtiyacı olan insanlara e, verilen bir ibadet. Ve Ramazan Efendim?
Sünnet midir abi? Fitre sünnet midir?
Sadakayı fitir, yani fitir sadakası vacip. Yani e, üzerine, yani hüküm, bu hükme uyan her Müslüman onu vermek zorundadır.
Hı.
Mesela e, bizde Ramazan bayramı deriz ya bayrama. Mesela e, Araplarda e, veya daha çok Faslılarda Eidül Fitr derler mesela. Aslında Fitir bayramı, aslında fitre, fitre bayramı. Bizde şeker bayramına da kadar gelmiş maalesef, yani onu katletmişiz de en azından yine Ramazan bayramı, onlar Eidül Fitr e, diyorlar.
Ramazan ayı aslında içindeki şeylerle beraber gerçekten yani enfes bir ay diye tabir edebiliriz. Efendimiz Aleyhisselam da başı mağfiret, başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş diyor.
Evet.
Yani güzel bir tabir, gufranla tüllenen ay.
Evet.
E, teravih namazı dedik ya, yani şimdi gün boyu oruçlusunuz, e, aç bir haldesiniz, akşama kadar yorulmuşsunuz. Teravih diyoruz hani rahatlatacak ama yirmi rekat insana baktığınız zaman bir <laughs> fiziki bir ağırlığı var. Yani gerçekten her baba yiğidin onun arkasına e, yapabilmesi gerçekten o noktada da zor.
Aynen. Ama abi o yirmi rekatta o yediğimiz iftardaki yemeğin sporu gibi sanki eritme yöntemi gibi bir şey.
Evet.
Ya bence bir nebze bir
Yoksa kasılır kalırız. <laughs>
Evet.
nebze teravihin ağır gelmesi sebebi de bu olabilir. İnsanlar sofrayı kuruyorlar, yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Ondan sonra aslında bir rahatlama olması gereken şey belki de bir ız, ız- ızdıraba dönüşüyor yani.
Aynen öyle.
Evet.
Ya ölçülü dedik yani bir şeyde de daha önceki bir şeyde de bir programda da konuştuk ya, yani aslında Ramazan'da mümkün mertebe insanın e, dünyevi ve hayvani işlerini minimuma indirip, tırnak içerisinde hayvani söylüyorum. Yani ruhi meselesine e, ağırlık vermesi gereken. Az yediğimiz zaman e, yoksa diğer türlü o e, dolu bir mideyle yirmi rekat namaz ya uyuyup kalıyor zaten insan
Evet.
Evet.
e, ya da işte e, bir zorluk içerisine geçiyor. Yani onu şimdi daha geliştirenler de var. Hatimli kılınıyor e, teravihler.
Evet.
Uzun uzun mesela. Yani ne demek bu dinlenmek, ama olaya gerçekten uhrevi açıdan baktığımız zaman Ramazan'ın da değerini bu manada bildiği zaman aslında o namaz onun için bir e, dinlenme e, işte zamanı gibi de olabiliyor.
Evet.
Çok hızlı böyle hani Ferrari diyorlar ya tırnak içerisinde o tabiri, ama böyle ne okuduğunu bilmiyor.
Evet. Evet.
Hızlı hızlı okuyor. Yat kalk yat kalk yat. Bir an önce bitirelim. Hadi bu maça yetişiyoruz falan filan.
Ya da sekiz rekata tamamlamaya çalışanlar.
Yani yani aslında hepsi bunların e, işin şekil yönü maalesef yani.
Hı hı.
İşin ruhunun olmadığı e, bir yön gibi.
Evet.
E, o da güzel bir şey yani. Teravihlerle alakalı böyle bir şey söylemek ister misin İhsan? Hatimli, bildiğim kadarıyla sen hatimli kılıyorsun herhalde.
Evet abi ya bu Covid süreci gerçekten mükemmel bir nimet oldu diyebiliriz. Son iki yıldır okulları da Ramazan'da kapattılar. Yani evde rahat rahat kıldık ama şunu da söyleyebilirim. Ee, yani evet belki teravih uzun süren bir şey ama üstüne birazcık daha zaman ayırdığınız zaman hatimli de rahatça kılabilirsiniz. Neticede e, bizim ortalama kılmamız hmm, bir saat falan sürüyor.
Öbür türlü de bir kırk dakika, hani normal sürse zaten hatimli bir yarım saatle kırk dakika arasındadır.
Yani hı hı.
Bir yirmi dakika daha eklenmiş.
Yani hızlıca kılarsanız böyle sadece bir yudum su alırsanız mesela bitirdikten sonra namazı tekrar başlayacağı zaman o yani bir saate bile ulaşmaz.
Çok güzel.
Benim tanıdığım jet imamlar var abi. yirmi dakikada kıldırıyor. <laughs>
Yani işte
Ee,
Garantili.
maalesef aynen.
Aynen abi, Türkiye'de vardı öyle.
Girişte yazıyor. yirmi dakika diye.
Yani.
Türkiye'de camiye gitmiştik bir ara dedemlerle. Orada hatimle kıldırıyordu. Öyle bir hızlı kıldırıyorlar ki yani birkaç rekatta bir de imam değişiyor böyle.
<laughs> Yoruluyor çıkıyor.
<laughs>
Ya bu
Yani işte şey gibi o biraz e, ma- mahsurlu olan hani bir büyüğümüzün bir dediği gibi yani bu okunanı melekler dinleseler acaba bunlar ne okuyor acaba? Yani Kur'an değil o yani.
Evet.
Elhamdülillah Rabbil Alemin, Maliki yevmiddin.
Evet.
İşte hızlı hızlı E, aslında bu da işin şeyi değil yani maalesef doğru değil.
Doğru değil.
Abi işte kaliteyi üstte yani orada da yani namazda da teravihte de kaliteyi önde tutmak lazım.
Evet.
Yani e, sürümden değil de kaliteden. Çünkü ya şu bir gerçek var yani Avrupa'da yaşıyoruz. E, işverenler ister istemez yani herkesin diniyle e, yani dinine göre hareket etmiyor. İş saatlerini ayarlamıyor. E, yirmi rekat kılabilsek keşke ne ala her her akşam.
Hı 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 hı.
Yani ola ki yani bu olmaz, erken yatmak zorunda kalır insanlar, yarın işi vardır falan filan. E, belki en azından hadi dört, hadi dört de olmasa belki iki, en azından bir alışkanlık olsun yani.
Hı hı.
Bir niyet etme.
Ama bu bir cevaz değil yani, bu bir yani iki a iki de kılınırmış falan değil.
Tabii. Hı hı.
Yani en azından bir akşam, hiçbir akşamı boş geçmeyelim. Yani Ramazan-ı Şerif'te. Bir daha gelmez. Bir, bir dahaki Ramazan'a ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız? Onu da bilmiyoruz. Yani en azından ya dün akşamki iki rekat olmadı ama hani en azından o ikiyi de kılabildim de bari bugün dört kılayım ya da altı kılayım, sekiz kılayım, hadi sonra yirmi kılayım falan.
Evet.
Yani e, bu açıdan insanımızı özellikle gençleri de çok çabuk da bıktırmamak lazım. Yani bazen Ramazan-ı Şerif'e giriliyor. İlk beş gün, on gün işte müthiş gidiliyor. Ondan sonra ya insanlar artık e, usanabiliyor. Yani Efendimizin ibadetin az ama devamlı olanı e, eftaldir.
Evet.
E, hadis-i şerifinden hareket ederek her gün yirmi kılabiliyorsak ne ala. Yani hakikaten e, çok iyi. Ama belki en azından hiçbir akşamını e, boş geçmemek lazım.
Hı hı.
Yani her e, akşam şöyle söyleyeyim, Ramazan-ı Şerif'i küstürmemek lazım.
Evet.
Hı hı.
Tabii abi biz şimdi çocukken yirmi rekat kılıyorduk ama yani biz o kadar yemek bir oruç tutmaya çalışıyoruz. Ondan sonra yemeği yiyoruz. Yemek yedikten sonra zaten bir ağırlık çöküyor. Namazı yirmi rekat kıldım ben kaç defa uyuduğumu biliyorum yani <laughs> teravih
Hı hı.
Değil mi?
namazlarında.
Yani.
Ama gerçekten aslında böyle küçükten küçükten iki rekat sonra dört rekat sekiz rekat böyle çocuklara alıştırılarak gidilse çocuklar da severek yapar bence.
Evet.
Biraz da işin hani Ramazan'ın gerçekten önemi ve ehemmiyeti iyi kavransa insan bütün hayatını belki o noktada hepimiz için e, ona göre dizayn edebiliriz. Yani bu benim kaçırmamam gereken bir zaman dilimi. Bazen böyle e, Örnek olarak verirdik. Mesela hani bu şeyler de öyle. E, kandil gecelerinde falan. Neden bu geceler böyle e, önemlidir işte.
Hı hı, evet.
E, bir örneği vermiştim bir, bir öğrenci arkadaşlarla konuşurken. Dedik ki mesela bildiğin en büyük bir mağazaya seni kapatıyorlar. Diyorlar ki bu gece mağazadan ne kadar götürebilirsen götürür. Hepsine böyle bir sordum. Bir tane akıllı olan var. Sen ne? Ben diyor elektronik eşyaları alırım diyor. Ben diyor şunu alırım. Bir dedi ki ben kasayı alırım hocam dedi. <laughs> O dedim sen de en akıllısı sensin. Şimdi öyle bir zaman dedim. Yani verilmiş bir zaman. Olaya böyle baktığın zaman bu Ramazan'ı belki bir daha yakalayamayabilirim.
Evet.
Belki benim hayatımın son Ramazanı olabilir Allah muhafaza insanın hayatında. Ona göre de belki bir ehemmiyet verme, ona göre bir önem verme. Bunu kaçırmadan yaşayayım.
Evet.
Ee, yoksa diğer türlü hepsi bize bir külfet olarak gibi gözüküyor. Ya oruç tutacağım, aç kalacağım. yirmi rekat teravih kılacağım, aman işte uykusuz,
Aynen. Evet.
Dersim, ödevim.
uykusuz kalacağım.
Evet.
Aynen öyle. Başta işlerim kalacak vesaire. Halbuki e, dinin fetva boyutu var, takva boyutu var.
Evet.
Fetva verilebiliyor. Yolcuysan, hastaysan vesaire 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 ama ona rağmen işte e, büyüklerimizden şunu var. İşte oruç tutarsanız ölebilirsiniz. E ben oruç tutmazsam ölürüm aslında diyen bu şuurda yaşayan önümüzde e, insanlar var. Yani bu bu da bir şuur meselesi.
Evet.
Aslında abi e, teravih, ben özellikle ben hatimli teravihten konuşayım. Yani benim gerçekten Fransa'ya geldikten sonra yani bu m, Covid sürecinde de bu hatimli teravihi yapalım m, dediğimde aileme, yani bu aslında biraz çocukluğuma dayanıyor. Eslem dedi zaten çocukluktan alışmak lazım. Yani mesela biz Ankara'da hep şey teravihi hatimle kılmaya gitmeye çalışırdık. Orada yaşadığımız son yıllarda. Ya mesela ondan sonra şey babam mesela derdi ki eğer gidersek e, kılarsak orada e, bizi teşvik için yapıyordu. Böyle çıkarken dondurma alıyorduk mesela. Ya bu mesela bizi çok şey yapıyordu.
Hı hı.
Kardeşlerim bazen uyuyorlardı. Ben uyuyakalıyordum köşede. Ama yani her gün mesela o dondurma almanın şeyini yaşıyorduk. Mesela her e, Ramazan bittikten sonra mesela şey diyorduk ya Ramazan gelsin de artık böyle bir teraviye gidelim. Uyusak da en azından dondurmamızı yiyelim yani. <laughs> Oradan ben de kalmış hatimli teravih. Yani şimdi mesela çok rahat ediyorum ve severek de yapıyorum yani.
Ne, nerede o eski Ramazanlar diyorsun sen de yani.
Yani evet abi cami camide kılmıyoruz ama neticede <laughs> yine
Evet. Evet. Sonuçta yani şu şuna geliyor yani e, he- yani işte teravihte olsun abi, mukabelede olsun işte e, kaliteli bir Ramazan geçirmek.
Evet.
Yani e, işte sürüm değil de dedik ya, yani yirmi rekatla bir işte hızlı hızlı e, kısa surelerle ra- e, teravih kılmak var. Bir de hakikaten mesela anlayarak dört rekat mesela dedim, dört rekat biraz okuduğunuz sure, sure, surelerin manasını anlayarak, idrak ederek bir teravih kılmak var. Yani ondan dolayı mesela mukabele yaparken de işte bir hızlı hızlı işte hoca okuyacak, biz dinleyeceğiz, hemen takip edeceğiz falan. Hemen o sayfa, hemen o sayfa. Bir o var. Bir de hakikaten manasını anlayarak, üzerinde düşünerek ya bu ayette Allah-u Teala böyle emretmiş şöyle. Yani hakikaten Ramazan'da da dinimize e, Yani biraz daha kaliteleştirmek lazım. O kaliteyi ön plana çıkarmak lazım. E, her Ramazan'da inşallah biraz daha kaliteyi artırmak lazım. Ve az önce güzel bir şey de dedi yani o işte çocukluk, işte Ramazan, hani eski Ramazanlar, <laughs> eski Ramazanlar.
Değil mi? Nerede o eski Ramazanlar? Hı, klasik.
Ya işte o, o hani Robert Frager, Amerikalı bir e, psikolog e, şunu diyor yani insan e, kişi diyor çocukluğuna gidebildiği ölçüde e, mutludur diyor yani.
Hı
E, ondan dolayı çocuklara Ramazan'ı e, çocuklara Ramazan'ı çok iyi yaşatmak lazım. Yani öyle bir yaşatmak lazım ki ileride e, Ramazan geldiğinde bir insan otomatikmen e, ya hiç belki ibadet daha düşünmeden işte Ramazan geliyor bir coşku.
hı. Hı.
E, çok güzel günler. O otuz o, o hayatımdaki o bir yıldaki otuz günü hiç unutamıyorum. Yani öyle de bir Ramazan yaşatmak lazım çocuklara.
Çok doğru.
Evet abi, bir de kaliteli kaliteli demiştiniz ya abi, kaliteli
Çok doğru.
Evet.
bir Ramazan geçirelim diye. Mesela Ramazan Kur'an-ı Kerim ayı diyoruz ya.
Hı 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 hı.
Orada mesela biz hep sure ezberlerdik Arapça, işte Ramazan'da bize öğrendiğimiz sure sayısınca bizimkiler işte ödül verirlerdi, şey verirlerdi. Onda e, Türkçesini de yani o da Türkçesini de ezberleseler aslında çocuklar. Çünkü Arapçasını ezberleyen Türkçesini çok daha rahat ezberler. Yani o sure tamamen ezberlemese bile en azından bu sure neyden bahsediyor diye hatırlar.
Evet. Ya o da o da güzel bir şey. Neticede hani anne babaların, insanların e, aslına bakarsanız anladığı, e, öğrendiği şeyle o motive etme meselesi.
Hı hı.
Yani e, meal okuma mesela önümüzde de var. E, Allah selamet versin. Profesör Doktor Suat Yıldırım hocamız mesela bir meal yazdı. Açıklamalı meal. Yani sadece bir meal. Biraz endişe şuydu. Acaba düz meal okunduğu zaman tam anlaşılamayabilir. Belki bazı yerler yanlış anlaşılabilir. Bu yanlışlık da hani Kur'an-ı Kerim'e karşı belki bir soru işareti oluşturabilir gibi. Ama açıklamalı bir meal okunabilir. Biraz daha şu anda tefsire yakın mealler var.
Evet.
Ee, Anilol abinin gibi mesela onların mealleri. Onların okunması. Dediğiniz doğru.
Hı hı.
Onların öğrenilmeye e, çalışılması. Bunlar hepsi bir gayret. Yani he, iki günü eşit olan ziyandadır diyor Efendimiz Aleyhisselam.
Evet.
Belki biz de hayatımıza böyle bakabiliriz. Bu Ramazan bunu yaptık. Bir sonraki Ramazan üzerine bir tane daha bir tık bir şey koyma. Yani Fransa'da yaşıyoruz. Fransızca meal okumaya çalışma. Kur'an-ı Kerim'in Fransızca mealinin artık müzakere edilmesi gibi üzerine bir şeyler ekleye ekleye aslında gitmek en güzeli.
Hı hı.
Öyle abi çok yerde şey yapılıyor mesela o da çok güzel bir şey hakikaten keşke yani katılabilsek işte hem Arapçası sonra meali okunup sonra üzerine müzakere ediliyor.
Hı hı.
Yani e, ki o toplu o, o sohbette veya şey sohbette demişim mesela yani mukabelede ya bir biyolog, bir kimyager, bir psikolog e, bulunsa yani insanlar böyle ya bu ayeti kerimeyi nasıl anlayabiliriz?
Yani.
İşte biyologlar olsun, kimyagerler olsun, ne bileyim işte psikologlar olsun, sosyologlar olsun.
Tartışılsa.
Yani artık o kaliteli dedik ya e, Dini kaliteli anlamak, kaliteli yaşamak lazım.
Aynen öyle.
Bu da inşallah hani bir Ramazan-ı Şerif'te bir bir başlangıç olabilir yani.
Evet, evet. Yani işin şekil yönü de var. Biraz önce dediniz yani mesela Ramazan'ın çocukluğumuz neden insanlar hep böyle nerede aa o eski Ramazanlar falan diyor. Aslında hani Ramazan'da değişen bir şey yok. Belki onun çocukluğunda yaşadığı bir güzellik veya yaşadığımız ortamda işte arkadaşlar da işte Noel bir geliyor böyle.
Evet.
Her taraf e, ışıl ışıl, evler süsleniyor, ağaçlar süsleniyor. Geçerken böyle gerçekten o zerafet hoşunuza gidiyor, o süsleme hoşunuza gidiyor ve ya diyorsun, bakıyorsun işte hediyeleşme, herkes birbirine bir hediye alıyor.
Evet.
Bunlar güzel şeyler. Efendimiz Aleyhisselam hediyeleşmek sünnet. Yani karşılıklı olarak insanların birbirine karşı yapabileceği güzel jestler, insani ilişkileri belki güçlendiren faaliyetler.
Evet. Evet.
Aynısını e, hani biz de böyle bir rakip firma modeli gibi değil de ama Ramazan'ı da biz e, yapabiliriz.
Evet.
Evlerimizde bizim iftar programlarımız var işte Ramazan köşeleri diye.
Evet.
Küçük kardeşlerimiz süslüyorlar. Kendilerine göre anneleriyle babalarıyla beraber süslüyorlar. Onlarla alakalı. Yani Ramazan'da orası böyle bir ayrı bir şey olsa. Onun tadı ayrı olsa. Evet belki en sonunda bayram var. Bayramla belki bir, bir taçlanıyor. Büyüklerin elleri öpülüyor. Karşılıklı gitmeler gelmeler oluyor. Hediyeler, paralar, harçlıklar vesaire gibi. Ee, bu da aslında bizim e, çocuklarımıza dediğin için İsmail Hocam, e, hayatlarındaki o e, Ramazan'ı farklı yaşatmak e, anca böyle olacak yani. Yoksa diğer türlü kuru kuru Ramazan dediği zaman aç kaldığım bir ay.
Evet. Evet.
Kafamda <laughs> kalan bu aç kaldığım bir ay olmaması açısından bu da çocuk dünyasına bakan boyutta belki bir e, şey yani.
Evet.
Abi gerçekten çok güzel bir sor- e, sohbet oldu. Yani teşekkür ediyoruz. Bundan sonra diyebilecek tek şey Recep ve Şaban'ı güzel geçirmek için Allah'a dua etmek. E, Ondan sonra da Ramazan'ı değerlendirebilmek için ayrıca Allah'a dua edelim.
İnşallah.
E, Allah bizi Ramazanlaşan kullarından eylesin.
Amin.
Ramazan'ı ve üç ayların hepsini değerlendirebilenlerden eylesin yani.
Amin.
Amin inşallah.
Amin.
Amin.
Evet, e, bu güzel dua için teşekkür ederiz İhsan'cığım. Son olarak ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ayrıca videoyu paylaşarak güzelliklerimizi paylaşalım ve videoyu da beğenmeyi unutmayalım.
Herkese teşekkür ediyoruz. Tekrar yeni bir programda görüşmek üzere.